Yaratıcı ekonomi ve yaratıcı endüstriler katma değeri nasıl artırır? Bilgi toplumunun en büyük sermayesi fikirlerdir. Yaratıcı ekonomi, fikri mülkiyetin üretimini ve kullanımını yönlendiren, bireysel yaratıcılık yoluyla zenginlik ve istihdam yaratılmasıyla ayırt edilen ve çok çeşitli meslekleri içeren bir ekosistemdir. Yaratıcı ekonomi, fiziksel sermayeden ziyade entelektüel sermayeye dayalıdır. Ayrıca son yıllarda ekonomik büyümeye katkı sağlayan ve önemi giderek artan bir sektör haline gelmiştir. Yaratıcı ekonomi, gayri safi yurt içi hasılaya katkıda bulunur. Geleneksel faaliyetlerde büyümeyi, rekabeti, bilgiyi, yeteneği ve sürdürülebilirliği destekleyen bir noktada yer alır. Yaratıcı ekonomi, ekonomik çeşitlilik, ekonomik büyüme ve yenilik için itici bir güç olabilir. Ancak yaratıcı ekonomide rekabet edebilmek oldukça zordur. Çünkü fikirler ürüne dönüştürülür ve bunun üzerinden yüksek katma değer sağlanır. Yaratıcı endüstriler ticaret ve fikri mülkiyet hakları yoluyla gelir üretir ve özellikle küçük ve orta ölçekli işletmeler için yeni fırsatlar yaratır. Bu tür bir çalışma insan onuruna saygı, eşitlik ve demokrasi gibi tüm insanların barış içinde bir arada yaşaması için gerekli olan temel hakları teşvik eder ve sürdürülebilir kalkınma hedeflerine ulaşılmasına önemli katkıda bulunur. Herkesin fikirlerini koruması önemlidir. Girişimciler için bu yatırımı korumak esastır. Fikri mülkiyet sistemleri yeni girişimlerin inovasyon potansiyellerini ve yaratıcılıklarını piyasa değerine ve rekabet gücüne dönüştürmelerine yardımcı olmada kritik olabilir. Fikri mülkiyet hakları, konseptin arkasındaki teknolojiyi, marka adını, tasarımı ve yaratıcılığı korumak için kullanılabilir. Bir ev veya bir araba gibi fiziksel mülke sahip olmaya benzer şekilde yaratıcıya kavramın tek sahipliğini verir. Yaratıcı endüstrilerin uygulayıcıları ise genellikle gençler, kadınlar ve göçmenlerdir. Yaratıcı endüstriler, orta ila büyük ölçekli endüstriyel altyapıya ihtiyaç olmayabileceğinden işletmelerin diğer endüstrilere kıyasla nispeten sınırlı yatırımlarla başlamasına izin verir. Yaratıcı endüstrilerde faaliyet gösteren KOBİ'ler için endüstriyel tasarım ve markalaşma, farklılık ve yaratıcılığın temel itici güçleridir. Endüstriyel tasarım, yerel kimliğin ve bilgi birikiminin korunmasına katkıda bulunur. İş başarısını artırır ve daha kaliteli bir yaşama yön verir. Yaratıcı ekonomi sektörleri, fikirden ürüne, dağıtımdan tüketime, arz ve talepteki değişimlere yanıt veren bir değer zinciri olarak görülebilir. Bu da yaratıcı ekonominin bir kısmındaki büyümenin diğer kısımlardaki büyümeyi teşvik edebileceği simbiyotik bir ilişki yaratır. Her sektördeki büyüme, diğerlerinde de büyüme potansiyelini güçlendirdiği için sağlıklı bir döngüyle sonuçlanabilir.